Nasıl geliyor? Gelmiyor.
Aha.
Mine brother, where are you? Ah, no come for me.
I'm so friendly. I'm drunk too. Fuck you.
No, you don't suffer it.
Ben patlatayım mı sen gelince?
I am scared. Hey, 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 why are you three people, bro? Why are you three people? Leave me alone, leave me alone, please. Leave me alone, bro.
Let's team up. Let's team up, bro.
Okay, bro.
Kapıyı açsın da patlat. Kapıyı aç da patlat. Gel. Öldü öldü. Allah! Yukarıda yukarıda yukarıda. Son adam yukarıda. Son adam yukarıda. Son adam yukarıda. Son adam yukarıda. Düştü düştü, öldü öldü öldü. For the country.
Vaa! Ben kaydı aldım. Ben kaydı aldım.
For the country. Adam geldi, adam geldi. Adam geldi beyler yukarıda.
Oo! Oo!
İkisi de üst katta.
Bende El Toro var, bekle. Bana can basabilir misin? Ben El Toro'yla tanklayacağım.
İkisi de burada. Bomba atacak varsa tam
Tank.
Bekle.
zamanı.
Geleyim mi?
7-1. Şuradalar, şurada.
Geliyor.
Bomba varsa yapıştırın. Bomba varsa yapıştırın.
Bombamız yok.
İkisi de kapının dibinde.
Bekle dur. Bomba şu elemanda vardı sanki bir tane.
Helal.
Dur.
Vurdum.
Başlıyorum.
Vurdum, kaçıyor. Vur vur vur. Dal dal dal.
Bomba bomba hadi.
Biri düştü, biri aşağı atladı.
Öldürüyorum ben bunu. Cici. Cici cici cici.
Düşürdüm.
Can var mı diye bakıyorum. Can var. Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Bende can var.
Bir tane daha burada.
Ciddi misin sen ya? Üst kata gelmiş.
Ben sana geliyorum. Sen uğraşma, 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 uğraşma. Korkut da. Kaldır beni. O gelmez.
Çok güzel fight atıyoruz. Gelen adamlara bak hemen sonra.
Ben adam var mı diye, adamda can var mı diye aşağıdakine bakıyorum hep.
Ben sana bir can basayım hemen. O arayana kadar.
Can var mı? Aldım. Oğlum bunlar full loadout bu arada.
Evet bu arada full loaded ama duyamadım ben.
<laughs> Oğlum ya çok güzeldi bu arada.
Çok güzeldi bu arada.
Kalk.
Abi ben
Don't come for me bro. No. Sen klip aldın mı onu?
Ben aldım.
aldım aldım, ben klip aldım, ben klip aldım.
Aa tamam, klibi direkt bana atıyor abi.
<laughs>
Değil mi? Klip almışım.
Bro, don't come for me. Why are you three people?
Tamam.
Ben for the country diyorum sonuna ya.
Ben ne diyeceğim ya? Pompalıya gerek olur mu ya?
Adamda İlkora 2 varmış.
Pompalıya gerek yok.
Çıkalım mı beyler? Şu loot, bakma, burada ben bakıyorum lootlara.
Niye çıkıyor?
Adam geldi. Ya da sen mi Kaan? Kaan geldi. Tamam. Kaan'ın ayak sesiymiş. Artık kafam hemen direkt adam. Can basın oğlum. Canlarınızı fullleyin. Canlarınızı fullleyin.
Diyeceğim de kanka şey ya.
Kaan bas kendine can.
Kötü bandajım var ya kanka. 2 yılımı alıyor.
Alt katta son bir tane daha adam düşmüşüm. Ben burada sizin lootlarınıza bakmadım. Adamlardan belki bir alabileceğim şeyler vardır. Hemen alayım ben de. En altta böyle köşede bir tane daha düşürdüm. Onu da alalım, alacağım, bakacağım, gideceğim. Hatta isterseniz direkt gidebiliriz de. Benim envanterim zaten full.
Gidelim hocam.
Ben de bak. Şu çalışmadı ya. Şu da patlasaydı keşke.
Hangisi? Ha o mu? O çalışmadı evet.
Oğlum çok iyiydi bu arada. Vallahi mükemmel.
Aşağı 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 aşağı.
Mükemmel teknik.
Bunu unutmadın mı Utku? Unutmamışsın sen. Bakmıyorum daha. Adam kamera sesi var. He, hadi hızlı hızlı aşağı. Daha lootlamayın. Gelin hemen içimize. Kaan gel buradan aşağı atla. Ölmeyeceğin şekilde köşeden köşeden gel. Çıkış açık mı Utku burada?
Korkma sönmez bu şafak.
Oo, oğlum dehşet ha.
Akar yüzen opera.
Köşeye geçiyorum ben de. Oğlum çok güzel aldık lan adamları.
Ha, he vallahi ya.
<laughs> Adamlar ne olduğunu şaşırdı. Are you drunk falan diyor.
Oğlum böyle sanat öldürme yok bu arada. Ben sana.
Ben çok güzel oynadım ya.
İstiklal Marş taktiği abi.
Ben çok iyi vurdum.
Kaan'ın satmadığı ilk maç alabilir. Kaan'ın satmadığı ilk maç alabilir.
Valla Kaan'a iyi boilerplate bulduk.
Ben hiçbir zaman satmıyorum ki.
Daha ne bulak ya? Daha ne istiyorsun Kaan? Teşekkür et. İyi veriyor.
Eyüp ben zaten teşekkür ettim ya.
Daha çok yeter. <laughs> Gel Utku.
Eyüp zenci götsün.
Pompalıyla ben. El Toro 4 mü bu? El Toro 4 Utku var.
Bende bir sonra 2 var.
Ay adamdan El Toro 4 çıktı adamdan benimkinden.
Salsa.
Çerezdi bu arada. Bro don't come for me bro bro I am scared. Babam.
<clears throat> Bir tanesi direkt içeride öldü.
Bak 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 bak.
Bu videoyu ben de kayıt aldım.
Terbiye bak.
Tamam.
Kaydettim. Hemen atayım mı şimdi yoksa klip aldım diye yani keseceğim biraz.
Kesersin ya boşver.
Tamam. Atarım ben ya
Ama unutma.
Ya o dehşetti oğlum.
Orası ayıp. Çok mistik.
Ay çok iyiydi ya.
Çok mistikti.
Mistik klip oğlum tabii. Of of şunları at abi.
Baba 18 level oldu.
Helal. Artık oy verebiliyorsun.
Öğren ve tüket. Öğren ve tüket.
<laughs> Geri dönüştür.
Hayır, o kötü, o günah.
Geri dönüştür.
Her şeyi geri dönüştürüyor.
Ben de her şeyi geri dönüştürüyorum. Param zaten hayvan gibi 125 milyon.
Oğlum benim envanterim nasıl doldu ya? Ben hiçbir şey yapmadım.
Oğlum benim silahların sayısına bak Utku. <laughs> Ben niye bu kadar fazla silah biriktirmişim lan? Baksana Utku şunlara.
Yok. <laughs> Ben bir level olanları direkt satıyorum ben direkt.
Isıtıcıları falan satayım ben ya.
Buraya giriyoruz ya, direkt bana verilen silah satıyorum ben çıkışta. Oğlum 500 milyon tane Exodus modülüm var bu arada, ben sana öyle söyleyeyim. 100 tane Magnetic Accelerator. Rocketeer Driver.
Yavaş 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 ben de biraz mermi satmam lazım.
One more game, one more game, one more game, one more game, one more game.
Mambu mu? Mambu mu?
Oğlum envanterim şu an 209 lan. Yine neredeyse dolacak o. Yine ücretsiz mi? Yine aynı mekana gidebilirsek oraya gidiyorum yani. Orası çok iyi ya.
Ben şu an envanter boşaltmaya çalışıyorum.
Bir dakika, adam yine akustik gitar satıyor, ben bir alayım.
Ne işe yarıyor ki?
Satacağım pahalı diye.
Ha.
Ha.
Tamam. Tamam. Bak yatacağım. Mo. Ha. Hoppa.